Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Bakan Vedat Bilgin ulusal kanalda açıklamalar yapmıştı. Sözleşmelere kadro açıklaması yaptı, EYT açıklaması yaptı. Taşeron işçilere 12 ay maaş açıklaması yaptı. Onun videosu kanalda var ve memurlarhaber.com web sitemizde haber olarak duruyor arkadaşlar. Videonun altına linkini ekledik. Direkt tıklayıp haberi okuyabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızda da izleyebilirsiniz. Bu konuşmasında bir satır başı vardı. Bu çok atlandı genelde, baktık. Bunu ayrı bir haberleştirdik. Konuşmasında Vedat Bilgin işçi, memur ve emekliye refah payı verileceğini de açıkladı arkadaşlar. Bu arada gümbürtüye gitmesin diye biz de videolaştırmak istedik. Bakanın açıklamasını sizlere sunalım, sonra videoyu bitirelim. Memura, işçiye ve emekliye Temmuz'da enflasyon farkının yanında sosyal refah payı da verilecek. Bakan Vedat Bilgin açıkladı bugün canlı yayında. Aynen şu cümleleri kurdu. Temmuz ayında toplu sözleşme kapsamında olan kamu çalışanlarımız ile emeklilerimiz için toplu sözleşmede öngörülen enflasyon artışı yansıtılacaktır. Yani arkadaşlar hem memura hem işçilere biliyorsunuz Temmuz ayında enflasyon farkı artı maaş zammı verilecek. Bunun harici bir de enflasyon artışının yanı sıra sosyal refah payı da gündemimize gelecektir diyor. Yani arkadaşlar demek ki %2 ya da 3 civarı bir refah payı da verilecek gibi görünüyor. Ocak ayında verdiğimiz refah payı Temmuz ayında da yine verilecektir dedi arkadaşlar. Hatırlanacağı gibi Şubat ayında da işçi ve memura %2,5 ekstra bir zam verilmişti. Demek ki enflasyon arkadaşlar %35 civarı çıksa son 6 aylık enflasyon %5 ya da %7,5'da maaş zammı olacaktı biliyorsunuz. Yani toplamda %35 civarı bir son 6 aylık enflasyon olursa herhalde bunun yanında tahminimize göre %2,5 civarında bir ekstra bir zam verilecek gibi görünüyor. Bilginiz olsun, bu bilgiyi vermek istedik. Yani Temmuz ayında işçiye, memura ve emekliye enflasyon farkı artı %2,5 civarı, belki 3 de olabilir arkadaşlar. O zaman geldiğinde sizlere videolaştırırız. Enflasyon farkı artı sosyal refah payı da gündemimize gelecektir diyor, verilecek arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bu bilgiyi sizlere vermek istedik. Yani son 6 aylık enflasyon artı maaş zammı ile birlikte refah payı da verilecek işçiye, memuru ve emekliye arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Ayrıca bakanın detaylı açıklaması videonun altına link olarak var. Tıklayıp az önce videonun başında bahsettiğim açıklamaları da okuyabilirsiniz arkadaşlar.